Merhaba dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Malatya'da bir amcamız daha böyle hayvanlarını sürekli yayıyor. Yani yaylım hayvancılığı yapıyor. Hayvanlarını otlatıyor sürekli. Tabi gençlerde böyle bir şey göremiyoruz şimdi. Gençler daha çok tembel işi olduğu için de kapalı sisteme yöneliyorlar. Yani gençlerde de denk gelirsek inşallah onlara da çekim yapacağız. Böyle bu senenin kuzuları var. Şöyle genel olarak hayvanlar Malatya yöresine göre yerli hayvanlar. Böyle saf hayvanlar değil. Sürüde keçi de var. Keçiden de koymuşlar. Şu şekilde koçumuz. Böyle hayvanlar biraz altları yaşmış galiba. Islaklık da var. İkiz çok göremiyoruz. Genel çoğunluğu tek şimdi amcamızın yanında. Kolay gelsin emmi. Yoruldun mu nittin? Zaten gençler yapmıyor artık, yaşlar yayıyor hayvanı. Şöyle.
Gençler yorulmaz.
<laughs> Bu şekilde hayvanlar.
Ben gece gece çalışıp sabaha kadar
Aynen maşallahım var maşallahım. Şöyle geçilerimiz de burada. Bu ikiz. Çoğunluğu geçi diyebiliriz hayvanların. Birçoğu geçi, şöyle göstereyim yaylım yerlerinde. Böyle. Şehrin içinde kalmışsın. Sağ sol apartmanlarla dolu.
Yol atmamışım.
Nerelisin dayı?
Orada.
Porgalı. Yukarı aşağı?
He?
Yukarı mı aşağı mı?
Sen de otur. Sen de köylüsün.
Ben Banazlıyım.
Banazlı, Banazlı benim adam ama Banazlı.
<laughs> He mi? Hayvan maşallah. Geçiyle karışık mı ne emmi?
Yok, geç
Geçiyle niye besleyin emmi bunlarda? Niye geçiyi buzun içine katayım ki?
Mı?
Buzun içine niye geçi katayım diyeyim?
O olmazsa gitmez. Sıcak olursa koyunlar gitmez.
He, gitmesi için o zaman.
He, yönene çeki götürüyor.
He, anladım. He, anladım dayı. Nasıl, kurbana mı kesiyorsun yoksa şeye mi?
Yok, bunu müşteri olursa satacak.
Kasaba mı?
Zaman geçti.
Zaman geçti değil mi?
Geçti. Benim zamanım tavanı değil.
He, aynen dayı, muhtiyarlamışsın da.
Her şey bir zamanı var.
Aynen aynen.
Ama bu sana durum tehlike daha kötü olur.
Gençler de bakmıyor ki. Aynen öyle emmi.
Nasıl ikizlik nasıl emmi? İkizliğiniz nasıldı hayvanların ikizliği?
İkizlik?
He.
İkizlik ne? Bunu iki tane getiriyor.
He, yani ikizlik nasıldı? Kaç tane hayvan çok getirdi mi? Yoksa az mıydı?
İki tane getirdi.
Çok muydu az mıydı ikizlik oranları?
İkizler çok olur.
Çok oldu değil mi?
Tabii bir doğurarsa iki tane getirse üç olur.
He tabii. Yayın mı? Sürekli böyle yayın mı? Yoksa 2-3 saat mi?
Yok, yaylamaz, yaylamaz.
2-3 saat çıkartıyorsun.
Ha şimdi ya, 10 gün sonra yatacak, ikinci zaman yayla çıkaracak.
He, ikinci zamanı götürüyorsun.
Ha, sıcak olursa yaylamaz sonra.
He. Anladım. Sabah kaçta çıkartıyorsun?
Sabah bazı millet gece yaylı. Ben de sabah işte namaz kılıp çıkarım.
Namaz kılacak. Allah kabul etsin maşallah.
Sağ ol.
Şöyle kaç baş var?
60 tane var.
60 tane maşallah. Allah esirgesin.
Bununla beraber belki 100 de var.
He doğru. Yavrularla beraber.
Yavrular var, belki de 100 var.
Daha doğurmayan var mı?
He?
Doğurmayan var mı? Gebe hayvanın var mı?
Bir tane doğurmamış.
Bir tane mi? O zaman sağdın hepsini.
He.
Nasıl ölüm oluyor mu? Emmi hayvanlar. Ölüm oluyor mu ölüm?
Ölüm vallahi ölüm.
Sen de oldun mu bu sene ölme kuzularda?
Yok.
He.
Kuzular tamam olmuyor artık, buna çok çok atmışlar.
He, atıyorlardı yani.
Ha, bir hastalık var, bir şey var mı bilmem, anlamadım.
He, doğurmadan atıyor o zaman hayvanım.
Ha. Tamam olmuyor, yatıyor zaten o.
He, sıkıntı oldu.
Tamam olmazsa yatarsa olur.
He. O zaman geçinin amacı hayvanı götürmek.
He?
Gitmesini sağlıyor hayvanın diyeyim. Yoksa
Tabii buna olmazsa devam hiç dağa götürmem getirmem.
He, gidip gelemez. Hiç kalır orada.
Bir tane tür tür gel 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 gelmez.
He,
Ama geç olsa hak git o gidecek.
Geçilerin yaylımında seni yorar.
Yorul işte, her zaman dağa gidiyor. Bir zaman yol açarsa gidecek.
Gideceksin mi? Beydağ'a mı gidiyorsun? Ne tarafa gidiyorsun?
Baraj içinde girip şimdi bunu serbest oldu.
He.
Ormanı yukarıda yapmışlar ya.
He, yukarıya yaptılar.
Geçen sene de baraj içinde gitti.
Baraj içinden gittin. O zaman yine götüreceksin. Mayıs'ta mı götüreceksin hayvanları daha?
Dağa götüreceğim işte.
Mayıs'ta mı götüreceksin?
Yok, belli değil. Bugün yol açarsa bugün gidecek.
He.
Bu hastalık var ha, bu için gidecek.
Aynen, onun için sıkıntı yaşıyorsun.
Sıkıntı çok.
He, aynen.
Zaten yaşlılara geldi, gençlere çok.
Vallahi seni yakalasalar götürürler hem. <laughs> Bir şey değil de varlar ortada kalır. <laughs>
Kimse gitme abi, vallahi yemin ederim ben yani razı bir işler olursa şimdi satarım.
He.
Ben giderse bu davada hepsi millet alacak. Bedava güç, bedava alacak, yiyecek.
He, öyle öyle. İnsanlar alışmış.
Güç bende işte.
Aynen aynen.
Bu malları Bakacak
<laughs> Aynen, çocuklar mocuklar bakmıyor mu hiç hayvanlara?
Çocuklar bakamaz, kız çok, altı tane kız var. Hepsi alacak, bütün yiyecek. Ya haklısın.
He. Tabii tabii o da.
Kime kalacak, ona kalacak.
Aynen aynen, ona kalacaksın. Doğru söylüyorsun anne. Şöyle sağ mısın hayvanları değil mi emmi hiç?
Yok, kızlar bırakın ya. Değil mi kısa?
He, hepsini kuzulara bırakırsın.
Fazla sağmasa bu kuzular iki kat olacak.
He,
Sağarsa çile çekip böyle yapacak, o para çıkarmaz.
para çıkartmaz aynen. Kuzulara beslesin.
Ha kuzular bir sene kasaba verecek, iki kat gider.
Kasaba ne zaman verirsin? Kaç ay beslesin dayı kasaba ver?
2 ay sonra.
4 aylıkken mi vereyim?
He.
Ne kadar geliyor karkas etleri?
15-16 kilo gelir.
15-16. Yerli mal öyle oluyor bizim buranınki. Kuyruğu dartıyorlar mı? Kuyruğu dartmıyorlar değil mi?
Hepsi, hepsi, hepsi.
Evet. Şöyle hayvanları gösterelim. Keçi de böyle iyi. Amcam diyor. Keçi biraz yayılması kötü ama yine de sürüyü götüren o. Yani bir yere götürdüğümüzde diyor kuzuları orada kalır diyor. Herhangi bir gelme olmaz diyor. Maşallah buranın da otları güzel. Şöyle biraz şehir içerisinde kalmış. Çok bir burada mera yoktur. Daha dağa götürmek için dağ yolunun açılması gerekiyor. Onu bekliyor. Bu senenin kuzuları. Kuzuları kaç aylık dayı? 2 aylık mı şimdi?
Yok, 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 tamam tamam.
Bir ay mı?
Ha.
He, bir ay tamamlamadı. Maşallah. Dartmıyorsun değil mi şey olduğunda? Hiç dartmıyorsun doğduğunda.
Yok.
Kaç kilo doğduklarını biliyor musun?
Bilmiyorum ama tahmini 2 kilo yan gelir yan gelmez, 2,5, 2.
2, 2,5'ya gelir ya gelmez.
Ancak gelir yan gelmez.
He, anladım. Koç var mı işlerinde şimdi?
Uçak bir tane var.
Bir tane var. He. Koçunu değiştireyim mi mi sürekli hep onu mu kullanayım?
Yok, yok, bir sene sonra bırakmayayım. Günadır.
He, bir seneden sonra bırakmıyorsun.
Bırakmam ha.
Zaten o en güzeli. Başka bir hayvan yetiştireyim bu sefer.
Ha başka bir yer yani.
Aynen aynen. Zaten değil.
Yani hata benim böyle. 3-5 sene de bırakır ama günah hepsi benim güne gelir.
Tabii hem günah hem hayvanlar da özürlü doğma oluyor.
Yo yanlarım oğlan çocuğu daha olmuyor.
Aynen, gözsüz doğuyor, şeysiz doğuyor, bacaksız doğuyor. Bu şekilde doğmalar da oluyor.
Kusura bakma ben gülmeyeceğim çok konuşuyorum.
<laughs> Yok yok amca.
Ben Kürt adam, ben ne bileyim, ben mektep görmedim, okul görmedim. Bu dava peşinde git gel, git gel.
Yine çok şükür ki bak senin sayende ettik ha.
Ya vallahi dişliği geliyor işte, benim dişliği geliyor.
Bu zamana kadar siz... He, doğru.
Kumalı bilmeyeyim, karakı bilmeyeyim yani, oynayacağım hiçbir şey. Ha daha git gel namazı finalde oku.
Evet, çok şükür binlerce şükür. Yine çok şükür ki bak çağlarını büyütmüşsün, çocukları büyütmüşsün hepsini.
Ben ne ama safa görmedim yüzünde.
Sefa gelmedin değil mi? Aynen öyle.
Benim hak var ki davara gelen.
He, doğru sen de hiç.
Benim yaşımda millet oturuyor yanında, evde oturuyor, namaz kılıyor, gel.
Emeklilik falan da yok.
Yok yok, bana bura yok, akıl yok ki.
He,
Sigorta şimdi lazım oluyor.
tabii. İhtiyarlıkta lazım oluyor sigorta.
Heh.
Aynen öyle.
Ne yapayım ben dedim ihtiyar olmam, yaşlı olmam.
Yok.
Böyle gidecek.
İşte öyle. Benim dedem de rahmetli dedem bu şeker fabrikası açıldığında şey demişler. Gel oraya sokak. Ya demiş nidem demiş benim 30 dönüm bahçem var demiş.
Heh.
Giren arkadaşların hepsi emekli maaşını aldı. Benim köylü ortada boş boş dolanıyordu. Rahmetli oldu da Allah rahmet eylesin.
Ha, doğru, Allah rahmet eylesin.
Dedemizi de anmış olduk.
Babamı, kayınbaba bu ziraat mühendis Yaşar var mı?
Söyle. Aha.
Yaşar ziraat mühendis.
Aynen.
Odur.
Aynen ne biliyorum onu.
Tanı.
Tanıyım he.
Ha diyor enişte burada ders ben rahmetli. Enişte gel burada otur kapıyı yapacak, kapıyı yapacak.
He.
Sikur'da çalışacak. Aa diyor burada zaman 5 pound, 5 milyon.
Aynen 5 liraydı dedi.
5 5 lira, ya 5, no, 500, 500.
He.
500 bin lira alayım. Buradan ne verecek? Buna 1 milyon gelmiyor, buna 5 milyon geliyor.
Öyle. Zamanında güzel para gelirdi.
Gitmedi, gitmedi, öldü gitti baba rahmetli.
<laughs> Aynen aynen.
İşte böyle yok hata zaman. Benim yaşımda millet oturuyor, yemekli oldu.
Öyle öyle. Hani hangisi dışarıda?
Kimse dışarıda yok ki.
Kimse dışarıda değil.
Evet.
Herkes canının kaydına düşmüş.
Ha, malına bakar, mal yok, bir şey yok. Ne işi var?
Aynen. Sen de malların kaydına düşmüşsün ha.
Ha, ben mallar diyorlar sen ya, yani malın günahı ben çekim bu günahı.
Tabii ki bunların günahı sende.
Bırakmam olmuyor.
Aynen aynen.
Bırakmayayım olmuyor. Günah benim hatırım.
Olmuyor. Tabii.
Bunun cüzdanı bende. Günü yok, bir şey yok.
Tabii. Hiçbir şey yok. Aynen. Hepsi sana bakıyor.
Şimdi ne?
Evde beslemeyle de olmuyor bir miktardan sonra.
Tabii de.
Bu şekilde dostlarım. Bir amcamızla da muhabbet etmiş olduk. Bir şeyler de onlardan öğrenmiş olduk. Bir iki soru daha soralım. Amca ilk doğduğunda aşı falan yapın mı hayvanlara? İlaç yapın mı kuzulara?
Oo, mecbur, mecbur hepsi.
Hepsini yapın yani değil mi? İlk doğduğunda ne yapıyorsun?
3 gün oldu ilaç getirecek.
He.
Adamı vuracak, yıldız vuracak,
Veterinerin var o zaman. Yeldifini vuruyorsun.
yıldız vuracak, yine adamı vuracak, adamı sonra ciğer aşı vuracak.
Ne? He, savaş aşısı.
Savaş aşı çok var.
He, 20 gün sonra da karma aşı. Karmayı vuruyor mu?
Karma işte vurdum. O, davat bu ne yıldız.
Yeldifini ilk vuruyorsun he.
Birinci sefer yıldız.
Aynen.
Sonra adamı sonra
Aynen. Savaş aşısını vuruyorsun.
savaş yok, ciğer yaşı yapacak.
He, ciğer aşısı.
Ciğer yaşı bitti. Yüz ilacı vuracak. Yüz ilacı sonra savaş da bitti.
He. He, bitiyor.
Daha onun işi.
Seneyi bitirirsin. Bu şekilde dostlarım. Tekrardan ben takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın böyle videoların gelmesi için. Sağlıcakla kalın.